Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Bugün Türkçe Çalışma Kitabımızın 171. sayfasında bulunan ikinci metnimize geçiş yapacağız. Gelin hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Aşağıda Ulu Önder Atatürk'ün bir sözü karışık olarak verilmiştir. Verilen ifadeleri sözü aslına uygun şekilde aşağıdaki kutucuklara yazınız demiş. Hatta Cumhurbaşkanı olabilirsiniz, hepiniz milletvekili olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız, bakan olabilirsiniz demiş çocuklar. Bu karışık şekilde verilmiş, biz bunu düzelterek yazalım. Hepiniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız diyor. Bu cümle Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin bu cümlesinden de anlayabileceğimiz gibi sanata ve sanatçıya vermiş olduğu önemi bir kez daha gösteriyor. Kutucuklardaki yazdığı harflerin karşılık gelen harfleri çemberin içine sırasıyla yazarak şifreyi bulunuz. Şifreyi de sanat olarak bulmanız gerekiyordu. Aşağıda yazma alanına sanatla ilgili görüşünüzü ifade eden bir duvar yazısı oluşturunuz. Yazınızda farklı renkli yazı karakterleri ve görsel unsurlar kullanabilirsiniz demiş. Çocuklar, benim işim kolaydı burada. Çünkü hemen burada ne yaptım? Harf karakterini seçerek böyle güzel bir yazı yazdım. Umarım sizler daha kolay, daha güzel şeyler yazabilirsiniz ve aklıma gelen böyle bir cümleydi. Sanatsız hayat yakıtsız arabaya benzer. Çok pahalıdır lakin hiçbir işe yaramaz. Yani gerçekten de öyle arkadaşlar. Hayatı bir arabaya benzetirsek arabanın yakıtı nasıl arabayı hareket ettiriyorsa hayatta ise sanat hayatı hareket ettirir çocuklar. Böyle bir düşünceye sahibim ben. Umarım sizler de farklı duvar yazıları yazmışsınızdır. Şiiri vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sesli okuyunuz demiş. Eylül sabahının serinliği diye bir şiir var çocuklar burada. Gördüğünüz gibi resme baktığımızda bir tane kız var, dışarı çıkmış ve elinde şemsiyesi, yağmur yağıyor. Demek ki yapraklar da döküldüğüne göre büyük ihtimalle sonbahardan bahsediyor. Eylül sabahı dediğine göre zaten sonbahar olduğu kesin. Gelin şiirimize geçiş yapalım. Eylül sabahının serinliği. Eylül sabahının serinliğini, yaprakların serinliğini ciğerlerime dolduruyorum. Sessizlik ve serinlik birleşiyor yıkanmış güvercinler ve çok uzak bir tren sesi. Her zaman yeniden başlamak duygusu doğuyor içimde, her uyanışımda. Düşmanlarımı bağışlıyorum, daha çok seviyorum dostlarımı her uyanışımda.
Eylül sabahının serinliğini, yaprakların serinliğini yüreğime dolduruyorum. Ataol Behramoğlu diye güzel bir şiir yazmış bu şairimiz. Çocuklar dikkat ettiğinizi mi bilmiyorum. Şiirde hiçbir noktalama işareti kullanılmamış. Kullanılmadığı için de ben de okurken zorlandım. Nerelerde telaffuzu durduracağım, nerelerde vurgu yapacağımı tam olarak kestiremedim. Ama bunun bir sebebi olduğuna da eminim. Gelin hemen etkinliklerimize geçiş yapalım. Eylül sabahının serinliği adlı şiirdeki dizelerde insanlara olumlu mesaj veren bir özlü söz oluşturmak isteseniz hangi dizeleri seçerdiniz? Seçersiniz. Seçtiğiniz dizeleri bir duvar yazısı olarak düzenleyiniz demiş. Düşmanlarımı bağışlıyorum, daha çok seviyorum dostlarımı şeklinde yapardım çocuklar. İkinci çalışma, aşağıdaki soruları Eylül sabahının serinliği adlı şiirine göre cevaplayınız demiş. Şiirde hangi duygular ele alınmıştır işaretleyiniz. Kaygı yok çocuklar, mutluluk var, huzur var ve yaşama sevinci var. Bıkkınlık ve korkunun olmadığını görüyoruz. Şiirde kaç bölüm vardır? Şiir 5 bölümden oluşmaktadır. Bu bölümleri şu şekilde kıtalar halinde sayabiliriz. 1. 2. 3. 4. ve 5. bölüm şeklinde sayabiliriz çocuklar. Şairin bulunduğu yer nasıl bir yerdir? Siz böyle bir yeri anlatacak olsanız şiirle mi, şarkıyla mı, resimle mi ya da bir öyküyle mi anlatmayı tercih ederdiniz? Açıklayınız demiş. Şehirde uzak bir yer olduğu kesin çünkü tren sesi uzaktan geliyor diyor. Böyle bir yeri bir öyküyle anlatmayı isterdim benim görüşüm arkadaşlar. Sizin görüşünüz farklı olabilir. Betimlemeleri yapmak, yani o yeri anlatmak daha kolay ve eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bu şiirde neden noktalama işaretleri kullanılmamış olabilir? Evet, şiiri okuduktan sonra size yorumda bulunmuştum çocuklar. Bununla ilgili ben de bir araştırma yaptım. Bu şekilde bir akım varmış çocuklar. Yani bu şekilde düşünen, noktalama işaretlerinin kullanılmamasını gerektiğini düşünen bir şair grubu varmış. Şair şiiri yazarken noktalama işaretlerini koyarak insanlara bir sınır çizmek istememiş olabilir. Noktalama işaretleri metni okurken bizlere nerede duracağımızı, nerede vurgu yapacağımızı gösterir ve şiiri ne yapar çocuklar? Anlamını değiştirebilir. Bu yüzden şair nerede duracağımızı, nerede vurgu ve tonlamalara dikkat edeceğimizi şiiri okuyana bırakmak istemiş. Bence güzel bir düşünce olmuş. Aşağıdaki şiirin ilk 4 bölümünde anlatılanları içeren cümleler bulunmaktadır. Cümleleri şiirin kaçıncı bölümüyle ilişkili olduğunu yazınız. Boşta kalan cümlelerin altını kırmızı kalemle çiziniz demiş. Sevgiyle dolan bir kalple yeni güne başlıyorum. Birinci bölüm. Zihnin dinlendiği bu anlar doğadan gelen sesleri zenginleştiriyor. İkinci bölüm.
Çaresiz, yoksul, kimsesiz insanlara yüreğimi açıyorum. Dördüncü bölüm olarak yazmıştım çocuklar. Lakin burada şiiri tekrar okuduktan sonra dördüncü bölüm olmadığına kanaat getirdim. Yani burayı siliyorum arkadaşlar. Bak burası boşta kalan bir cümle olarak karşımıza çıkıyor. Yaşama her sabah yeniden başlıyorum. Üçüncü bölüm. Bu mevsimde alınan nefes sağlığa sağlık katıyor. Yine burada şiirle alakalı bir durum yok arkadaşlar. Bu beşinci bölümü siliyorum. Yani buradaki cümleler bu bölümlerde anlatılmaktadır şeklinde yapabilirdiniz. Sizin de farklı düşünceleriniz olabilir çocuklar. Yani illaki öğretmenimin yaptığı doğru olacak diye bir şey yok. Burada yorumda bulunmanız gerekiyordu. Dördüncü çalışma, aşağıda sorulan soru üzerine biraz düşünüp bu soruyla aile üyelerinize de sorun. Aile üyelerinizle bir araya gelerek soruyla ilgili düşüncelerinizi paylaştığınız bir sohbet gerçekleştiriniz demiş. Her zaman yeniden başlamak duygusu nasıl bir duygudur? Buna başarmak mümkün müdür? Çocuklar, yeniden başlamak duygusu benim görüşümde hataları tekrar yapmadan ilerlemeyi sağlamaktır. Mesela bir yerde bir durumdan başladınız, hatalar yaptınız ve o hatalardan dersler çıkararak o ilerlemeyi tekrar başa alıp tekrar yapmanız gerekmektedir. Bu nedenle yeniden başlamak umut, heyecan ve mutluluk getiriyor insana. Benim düşüncem bu. Sizin düşünceleriniz farklı olabilir. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu bir yorum sorusu. Yani yorum sorusunda herkesin düşüncesi farklı olur. Beşinci çalışma. Aşağıdaki metni okuyunuz. Metnin son kısmını bir öykü yazsanız bu öyküdeki karakterleri nasıl seçip oluşturacağınızı anlatarak siz tamamlayınız demiş. Yazarlar öykülerindeki karakterleri nasıl oluşturur? Yazdığım 100 civarında kitap için kaç karakter oluşturmuşumdur acaba? Sanırım binlerce. Hepsinin canlanıp evimde vereceğim partiye geldiğini düşünün. Hepsini görebiliyorum ama hiçbiri gerçek değil elbette. Onları ben uydurdum. Oluşturduğum karakterler çok nadiren gerçek insanlara dayanır. Hele kendimi düşünerek oluşturduğum karakter hiç olmamıştır. Onlar bütünüyle hayal gücümün ürünüdür. Küçük bir çocukken hiç hayal arkadaşınız oldu mu? Bebekleriniz ile oyuncak ayılarınız için sanki hepsi gerçekmiş gibi çay partisi verdiniz mi? Onları yatağa yatırıp uyuttunuz mu hiç? Öyküler için karakter oluşturmak işte tam da buna benzer bir şey. Daha sonra Dame Jacqueline Wilson diye bir yazarmış bu çocuklar. Yani karakterleri nasıl oluşturduğundan bahsediyor. Sonrasında ben şu şekilde yazdım. Karakterleri seçerken hayatımda karşılaştığım ilginç kişilikler ve zorluklara rağmen korkmadan ilerleyen insanlardan seçerdim. İlginç kişilikleri unutulmamalarını, cesaretleriyle de örnek olmalarını sağlardım şeklinde bir düşüncem var. Zaten çocuklar ben de hikayelerimi yazarken genellikle günlük hayatımda karşılaştığım insanları o hikayelere aktarmaya çalışırım arkadaşlar.
Altıncı çalışma, aşağıdaki şair ressam Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun ilk geçen tren seyreden köylüler tablosu verilmiştir. Tabloyu detaylı bir şekilde inceleyiniz. Tabloda gördüklerinizi tablonun adından da yararlanarak bir hikaye olarak anlatınız demiş. Dikkat diyor, metninizde 5. çalışmada anlattığınız karakter oluşturma açıklamasından yararlanmayı, serim, düğüm, çözüm oluşturmayı, olay, yer, zaman, kişiler, varlık kadrosu, olay akışı gibi unsurlara yer vermeyi sakın unutmayın diyor arkadaşlar. Evet çocuklar, şimdi burada karakteri az sonra okuyacağım hikayede karakter seçerken de zaten etrafımda bulunan bir insandan seçtim çocuklar karakterleri. Gelin şimdi bunları bir izleyelim. Resme baktığınızda çok güzel bir resim. Bir tren uzaklardan geçiyor. Diğer köydeki insanlar çıkmışlar. Ona el sallıyorlar, değil mi? Gayet güzel bir resimle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi gelin yazmış olduğum hikayeye geçiş yapalım. Dumanlı Deve Kervanı. Selim heyecanla yatağından kalkarak yüzünü yıkamadan sofraya oturdu. Annesinin ocakta ısıttığı çorbayı iştahla kaşıklamaya başladı. Anne soru soran gözlerle ona baktı. Anlamış olacak ki bugün dumanlı deve kervanı geçecek ana, ona bakmaya gideceğim dedi. Çorbasını bitirdikten sonra çarıklarını giyerek tepeye doğru çıktı. Köyün bütün erkekleri, birkaç meraklı kız, güneşte parlayan, ufukta kaybolan iki demirden çizgiyi gözlüyorlardı. Aylardır uğraşılarak bitirilen demiryolunun üzerinde ilk defa geçecekti. Köylüler meraklı gözlerle uzakları izlerken ilk önce kara bir duman görüldü ufuktan. Yavaş yavaş yaklaşarak bütün ihtişamıyla köyün yakınından geçti. Selim trenin mekanik sesini bastırmak için el sallıyordu ona. Tren ise ona selam verdi buharlı düdüğüyle. Köylü sevinçliydi bu duruma. Yol yapımında çalışmışlardı. Gayet iyi para kazanmışlardı. Şehre gitmek için uzun uzun at arabaları ile yolculuk etmek zorunda değillerdi artık. Dumanlı deve kervanı demişlerdi ona. Deve kervanları gibi birbirini takip ediyordu vagonlar. Belki de bu tren ne zenginlikler getirecekti daha köye. Böyle bir ne yazdım çocuklar? Hikaye yazdım. Sizler de farklı şeyler yazmış olabilirsiniz. Benim düşüncelerim bunlardı. Devam edelim 7. çalışma. Aşağıdaki cümlelerde alt çizili kelimelerin cümlede hangi anlamıyla kullanıldığını belirleyip tablodaki uygun kutucuğu işaretleyiniz demiş. Resim yarışmasında birinci olunca havalara uçtu. Burada mecaz anlamda kullanılmış çocuklar. Mecaz işaretledim. Bu ay devlet tiyatro biletleri çok hızlı tükendi. Burada gerçek anlamda işaretledim. Müzik ruhun gıdasıdır. Burada mecaz anlamda kullanılmış. Sinema salonlarında koltuklar eğimli bir zemine yerleştirilmiştir. Burada da koltuk, sinema salonlarında koltuk terimi vardır çocuklar. Terim anlamda kullanılmış.
8. çalışma, aşağıda verilen kelimeyi gerçek, terim ve mecaz anlamlarıyla birer cümlede kullanınız demiş. Perde kelimesini gerçek anlamıyla kullanıyorum. Perdeleri çekince odada kasvetli bir hava oluştu. Mecaz anlamda gözlerine perde indikten sonra elleriyle okumaya başlamış kitapları. Buradaki gözlerine perde inmek kelimesi yani gözleri artık görmemek anlamına geliyor. Terim anlamı ise tiyatroda oyunlar perdeler halinde sergilenir. Tiyatroda her bir araya çocuklar perde ismi verilir. 9. çalışma, aşağıdaki metinde neden sonuç anlamı taşıyan cümlelerin altını çiziniz demiş. Kendimizi mutlu hissetmek için sinemaya gider, komik bir film seyrederiz. Burada çocuklar neden sonuç cümlesi var. Anlatamadıklarımızı dışa vurmak için elimize kağıt kalemi alır, resim çizeriz. Burada neden resim çizeriz? Anlatamadıklarımızı dışa vurmak için diyor. Burada neden sonuç cümlesi var. Tiyatro izlerken kimi zaman güler, kimi zaman ağlarız. Kızgınsak müziğin sonuna kadar açıp bağıra bağıra şarkı söyleriz. Sanat bize ilaç gibi gelir. Her türlü duygumuzu sanatla ifade edebiliriz. Burada neden sonuç cümlesi olarak iki tane cümleyi buldum çocuklar. Sizler de daha fazla bulmuşsanız yorumlar kısmına lütfen belirtmeyi unutmayın. 8. tema çoktan seçmeli sorular konusuna geçiş yapmayacağım. Bu önümüzdeki haftanın konusu. Zaten bu etkinlikleri yaptıktan sonra arkadaşlar kitabımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.